Evrenin doğduğu ilk anlarda, yani büyük patlamadan hemen sonra madde ve antimadde eşit miktarda ortaya çıktı. Fizik yasalarına göre bu kaçınılmazdı. Her protona karşılık bir antiproton, her elektrona karşılık bir pozitron oluştu. Ama burada akıl almaz bir problem var. Eğer her şey eşitse, yani madde ve antimadde tam olarak aynı miktardaysa birbirleriyle çarpışıp tamamen yok olmaları gerekirdi. Geriye sadece saf enerji kalmalıydı. Ne galaksiler, ne yıldızlar, ne gezegenler. Bizim gibi canlılardan hiç söz etmiyorum bile. Fakat ortada apaçık bir gerçek var. Buradayız. Evren galaksilerle dolu, yıldızlar parlıyor, gezegenler dönüyor. Demek ki bir noktada bu mükemmel denge bozuldu. Madde antimaddeye göre çok küçük bir üstünlük sağladı. Bu fazlalık, yani madde ile antimadde arasındaki minicik fark, bugün gördüğümüz her şeyin temelidir.